Servisi kullandılar. Meliha, Cansu Özbay, Ebrar Karakurt, sert smaç ve sayı. Poulter, servisi kullandık. Kelsey Robinson, Poulter kötü yere attı topu ve sayı oldu. Ayça, Cansu Özbay, Saliha çok iyi karşıladı Orantes. Kelsey Robinson, Bajema. Dublajda Cansu Özbay. Ayça'nın pası. Ebrar geldi, vurdu, sayı oldu. Formasını giyecek Bajema. Servisi kullandı. Saliha, Cansu Özbay, Ebrar Karakurt, blok out. Washington, Meliha, Cansu Özbay. Ortadan hücum Ebrar. Top çıkmıyor. Kera. Yine çok etkili servis Cansu Özbay. Ebrar'a döndü Ebrar. Tur dedi Saliha'ya. Giovanni. Şimdi Cansu Özbay'ın pası. Ebrar. File teması var mı diye baktım bir an için. Ayça, Cansu, Meliha arka alana. Topu karşıladı Poulter, Orantes. Sert smaç, Aylin. Ayça'nın pası, zor top. Ebrar sert smaç, sayı. Bir. Meliha, Cansu Özbay, Ebrar Karakurt. Bajema'nın önünü. Bajema, Saliha, Cansu. Yüksek top, Ebrar Karakurt. Servisi kullandı. Robinson, Cansu, Ebrar. İyi almalıyız, iyi hücum yapmalıyız. Şimdi yüksek top. Bloğumuzda başarı var Meliha. Cansu'nun pası. Hadi Ebrar. Ebrar plase ve sayı. Servisi kullanıyor Meliha. Cansu Özbay'ın pası. Ebrar plase. Servisi kullanıyor Saliha. Çok etkili servis Poulter. Robinson avuç içi. Cansu Özbay arkaya bıraktı topu. Yetişti Bajema. Poulter. Dikkatli olalım. Karşıladık Ayça'yla. Cansu Özbay. Yüksek top. Ebrar Karakurt. Top dışarı gidiyor. Cansu. Servisi kullandı. Bajema. Kelsey Robinson. Dublajda Meliha. Cansu'nun pası. Ebrar Karakurt ve sayı. Üçlü hücum turu. Bajema zorlanıyor topu karşılarken Robinson. Drews. Arka alanda Saliha. Cansu Özbay'ın pası. Ebrar Karakurt ve sayı. Natep. Hena. Saliha. Cansu. Yüksek top. Ebrar. Blokta yumuşadı. Drews. Poulter. Bloğumuzda başarı var. Ayça. Cansu yüksek top. Ebrar sert smaç. Bajema. Poulter'ın pası. Drews'un plasesi. Ayça yetişti oraya. Cansu Özbay. Saliha plaseyi bıraktı. Bajema dublajda. Poulter, Drews. Bloğumuzda başarı var. Hena. Döndü sola Robinson. Blokta. 4-4 oldu. Meliha. Cansu. Ebrar Karakurt.
Ayça, Cansu, Ebrar top içeride. Ayça, Cansu'nun pası. Ebrar Karakurt. Washington. Meliha, Cansu. Ebrar sert smaç ve Orantes, Polter, Drus. Bu kez Ayça, Cansu Özbay, Ebrar Karakurt ve sayı. İsmailoğlu, Orantes, Polter, Drus. Ayça yetişti oraya. Cansu Özbay döndü Ebrar'a. Ebrar ve sayı. Meliha İsmailoğlu. Başema, Polter terse dönüyor. Drus bloğumuzda yumuşadı top. Meliha İsmailoğlu, Cansu Özbay, Ebrar bloktan top dışarı gidiyor servisi. Robinson, Polter, Ebrar iyi karşıladık Saliha ile Cansu. Ebrar Karakurt. Sara oyunda. Sara Persons, Meliha, Cansu Özbay, Ebrar. Ebrar.